Kıymetli dostlar, yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Kurban Bayramımız yaklaşıyor, sayılı günler kaldı. Pandemi sürecindeyiz, ihtiyaç sahipleri var. Bizler de bu bayramda ihtiyaç sahiplerinin yanında olmak, bayramda onları sevinçlerine ortak olmak maksadıyla etrafımıza duyurduğumuz yardımlar konusunda cevaplar geldi. Bizlere Vakiki'den hediye kartlarını gönderdiler. Bizler de bu hediye kartlarını inşallah ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Onların sevinçlerine ortak olacağız. Bayramda yeni elbise giyinecekler, ihtiyaçlarını gidermiş olarak bir bayrama çıkacaklar. O sevinçlerle beraber, o mutlulukla beraber Rızayı Bari'yi kazanmayı hedefliyoruz. Buradan özellikle hayır sahiplerine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yerini kat kat doldursun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.